Dördüncü haftanın en iyi 11'i. Yapacağımız kadro 3-4-3 şeklinde olacak. Öncelikle bu video istatistiklerden yardım alınarak yapılmıştır. Kalede Volkan Babacan var. Başakşehir Abdullah Avcı'nın maçtan sonra söylediği gibi çok kötü oynayarak Gaziantepspor'u yenmeyi başardı. Bunda en büyük pay milli eldivenin kalesini bir kez daha gole kapatması oldu. Stoper'de Numan Çürüksu var. Avrupa yorgunu olan Osmanlıspor, Adanaspor ataklarında kalesinde gol izni vermedi. Bunda en büyük pay savunmanın kaptanlığını üstlenen Numan Çürüksu'daydı. Galatasaray Rizespor'a pozisyon vermeden 90 dakikayı tamamladı. Savunmada çok etkili bir performans sergileyen ve rakiplerine göz açtırmayan Chedjou başrol oynayan isimdi. Stoper'de bir diğer isim Dusko Tosic. Beşiktaş hafta sonunda Akhisar Belediyespor deplasmanında ilk kez kazanırken kalesinde de gol görmedi. Havadan rakiplerine geçit izni vermeyen Tosic, stoper ikilisi Marcelo ile beraber çok iyi bir maç çıkarttı. Sağ kanatta Abdülrezzak Traore var. Geçen hafta Beşiktaş filelerini havalandıran Traore, Antalyaspor maçında da iki gol birden atarak takımının sahada galip ayrılmasını sağladı. Orta sahada ilk isim Tolga Ciğerci. Galatasaray orta sahasının dinamosu konumundaki oyuncu Rizespor maçında da görevini eksiksiz yaptı. Savunma ile hücum arasındaki tampon isim oldu. Orta sahada diğer isim Joseph de Souza. Kasımpaşa maçı öncesi Mehmet Topal ve Ozan Tufan'la ilk 11'de olduğu görülünce tepki gösterilse de Brezilyalı oyuncu bu kez hücumdaki görevini eksiksiz yerine getirdi. İyi performansını golle de süsledi. Sol açıkta Badou Ndiaye var. Başarılı oyuncu yorgun takım arkadaşlarının net golleri atamadığı maçta doğru zamanda doğru yerde olarak galibiyeti getiren golü attı. Forvet arkasında Pablo Batalla var. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe deplasmanında takımına galibiyeti getiren golü atan oyuncu bu hafta da kafa golü atarak hava toplarında önemli olanın zamanlama olduğunu bir kez daha kanıtladı. Forvet'te ilk isim Eren Derdiyok. Galatasaray'daki golcü krizini çözen oyuncu Rizespor maçında da skor yükünü tek başına üstlendi. Özellikle Rovaşata ile attığı ilk gol uzun süre hafızalardan çıkmayacak bir gol oldu. Son oyuncumuz Emmanuel Emenike. Nijeryalı golcü Fenerbahçe formasıyla en verimli maçını Kasımpaşa deplasmanında çıkarttı. Bir gol iki asistlik performansı ile maçın öne çıkan ismi oldu.